Olaylardan habersiz bir şekilde uyuyordum ve hırsız da evime girmek için hazırlanıyordu bu şekilde.
<laughs> Şunu bir güzel bir şekilde soyayım. Çok güzel bir şekilde soyacağım. Zengin olacağım, zengin. Evet, her neyse hadi bakalım hemen evi soymaya başlayalım.
Ben de tabii ki de rahat rahat uyuyordum. Hiçbir şeyden habersiz bir şekilde uyuyordum.
<laughs> Her neyse hemen gidelim bakalım. Şu adamın evini güzel bir şekilde soyacağız. Evet, Kaan evi. Evet, hemen bir gidelim bakalım. <laughs> Lan bu adamın neyi varmış? Televizyonu arkadaşlar, bu arada ben bir sürü ev soyuyorum. Buraya bir sonraki gelişimde soyacağım. Evet, şimdi bakalım. Oo, bayağı bir elması var, bayağı. İlk 64 tane alacağım. Yarın geldiğimde ise biraz daha çalacağım. Sürekli çalacağım ve adam buna engel olamayacak. Çünkü ben profesyonel bir hırsızım. Evet, bakalım be adamın başka neleri var. Evet, şöyle. Aha, şunu da bir alayım bakayım. Posteri de alayım. Batman'li poster. Her neyse hemen şöyle bir çıkalım bakalım be. Evet, bugünlük soygun bize yeter. <laughs>
Hiçbir şekilde habersiz bir şekilde uyanmıştım ve hiçbir şeyden haberim yoktu. Aa, şöyle uyanalım bakalım. Of be, vallahi çok güzel uyudum ya. Şöyle bir uyanalım bakalım, tamamdır. Oğlum var ya, mükemmel uyudum. Bugün mükemmel bir gün olacak ya. Bugün hiçbir şey tadımı bozamaz. Her neyse ya, bir aşağı ineyim, kahvaltı yapayım. Bugün dışarıda kahvaltımı yapacağım. Üstümü de değiştirmeye gerek yok ya. Pijamalarla çıksam ne olur ki sanki. Evet, birazcık yanıma en iyisi para alayım bakayım. Lan! Oğlum bir dakika lan. Benim buradaki elmas stoklarım fulldü. Dün fullledim. Allah kahretsin. 64 tane şeyim çalmış. Lan Batman posterim nerede? Tövbe bismillah. Lan hırsız girdi, Allah kahretsin ya. Oğlum bu hırsızları var ya, artık gününü göstereceğim. Arkadaşlar bu arada lütfen şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah videoyu beğenip kanalıma abone olun arkadaşlar. İnşallah bu kadar fazla parası olur diyeyim. Hadi bakalım, videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım, istediğiniz bir şey de inşallah gerçekleşir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi bir gidelim bakalım. Ulan var ya, ben güvenlik kamerası falan alacağım ya. Niye güvenlik kamerası almıyorum? Evet, hemen gidelim bakalım be. Evet Selami abi, bana 2 tane güvenlik kamerası verir misin abi? 64 tane elmas getireceğim. Ne geldi pazara? Freddy'ler mi geldi? Abi bana 2 tane güvenlik kamerası verir misin?
Tamamdır koçum, hadi bakalım sana verdim. Sen de aşağıdaki sandığa parayı koy.
İyi tamam abi, hadi bakalım şuraya bir koyayım bakayım be. Evet, şu kameraları alalım, tamamdır abi, hadi bakalım kolay gelsin. Ulan kolaysa bugün de beni soy lan. Bugün de beni soy. Evet, bir tane güvenlik kamerasını bu tarafa yerleştireceğim arkadaşlar. Evet, ikincisini ne tarafa? Şu tarafa yerleştireceğim. Ve üçüncüsünü de benim yukarı kata yerleştireceğim. Yukarı kata genellikle hırsızlar çıkmıyor çünkü ben uyanabilirim diye. Her neyse hadi bakalım. Hazırız hazırız hazırız. Evet, güvenlik kamerasında ne tarafa koysam ne tarafa. Ya bir tarafa koymaya gerek yok ya. Şu tarafa koyabilirim. Hatta durun bakayım, şu tarafa koyayım. Evet, hazırım bakayım. Evet, bu gece de gel bakayım hırsız, sana göstereceğim günün ne olduğunu. Ve hava yine gece olmuştu. Ben de yatağıma yerleşip uyumaya karar vermiştim. Artık Hırsızın gelmesini bekliyordum. Geldiği zaman güvenlik kameralarını görüp kaçacağını düşünüyordum.
Lay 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 lay. Evet, bugün de hemen gidip şu evden para alalım bakalım. Bugün adamın 64 tane elmasını harcadım. Evet, gidelim. Lan o ne oğlum? Bir dakika bir dakika bir dakika, güvenlik kamerası var. Evet, adam güvenlik kamerası koymuş. Evet, bunlar beni çekmesinler. Şöyle arkaya doğru döndüğünde hemen güvenlik kamerasını kırmaya başlayayım diyeceğim. Kıramıyorum. Bunları çalacaktım da çalamıyorum. Hemen şöyle gizlice bir gireyim bakayım. Allah, burada da var bir tane. Dur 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 dur. Beni çekmesin. Evet, beni görmüyor şu anda. Paramı alayım bakayım. 64, evet, 64 tane. Bana işler mi lan? Bana işler mi? <laughs> Neyse, bugün de soyduk bakalım.
Lan bir ses geliyor. Bu ne lan? Bir dakika. Hırsız geldi galiba. Hemen kameraları alalım bakalım be. Evet, bu tarafta biri yok gibi duruyor. Evet, ön kamerada biri yok. Hemen ikinci kameraya bakalım. İkinci kamerada da biri yok. Üçüncü kamera zaten burayı gösteriyor. Hadi bakalım hemen aşağı inelim. Lan hırsız mı geldi oğlum? Hırsız hırsız hırsız. Az önce yemin ederim ki bir ses duydum ya. Kapı açılma sesi duydum. Paralarımı hemen bakayım. Allah kahretsin. Lan iki stek elmasın daha çalınmış. Yok ya, bir stek, ben bir steğini harcamıştım. Ulan da kafayı yiyeceğim. Yarın ola bunun bir çaresine bakacağım. Of of of. Ah, lan uyandım. Hemen şöyle bir gidelim bakalım. Ulan var ya, direkt hemen gündüz oldu. Çok uyudum bile, çok uyudum. Evet, gideceğim bu sefer lazerli sistem alacağım. Selami abi, hemen kolay gelsin abi. Şu ben sana parayı atıyorum. Hiç uzatmanın bir anlamı yok. Şunları alayım bakayım. Hadi kolay gelsin abi.
Kaan'ım ne acelem var oğlum, evine hırsız mı giriyor? Evine hırsız giriyorsa Freddy alsana oğlum. Senin evini korurlar.
Abi ne Freddy'si ya? Freddy bir ayıcık benim evimi koruyabilir mi? Tabii ki de lazerli sistem benim evimi koruyacak. Arkadaşlar bu arada lütfen destek olmayı unutmayın ya. Evim soyuluyor ikide bir. O hırsıza haddini bildireceğim. Ulan güvenlik kameraları var, yine girmiş ya. Ben dedim en azından gözü mözü korkar ama gözü de korkmamış. Evet, bu sefer hiçbir şey yapamayacaksın oğlum. Dur bakayım, bunu yanlış koydum. Evet, şimdi hazırlayayım bakayım. Evet, lazer sistemlerinden bu sefer gözü korkar inşallah yani. Bu nasıl bir hırsız? Evet, ben nasıl geçeceğim? Ben buradan yukarıdan zıplayacağım. Bunu hırsız akıl edemez. Ve onu bu sefer darma duman edeceğim. Ve bunu kapının önüne de koyacağım. Evet evet, kapının önüne de koyacağım. Çok mantıklı. Şimdi bunu ne tarafa koysam? Bu tarafa koyayım ve buradan da şöyle şunu şu tarafa. Lan oğlum ben de ölüyordum. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Az kalsın ölüyordum ya. Neyse, bu gece de hemen hırsızı bekleyelim bakalım. Ben bile ölüyorsam hırsız kesin öldü. <laughs> Yine gece olmuştu ve ben de tabii ki de yineden uyumuştum.
<laughs> Hemen bugün de gidip soyalım bakalım. Lan bu ne oğlum? Lazer mi lan bu? Oğlum bu adam salak mı ya? Dur bakayım, hemen şu lazeri kırayım. Evet, bunları da satarım. Bunlar da para eder ya. Gelecek hırsız kaldı mı ya? Ben senin şu kadar şu kadar paranı çalayım da sen bir gör bakayım. Evet. Neredeyse çok azıcık bir parası kaldı.
Lütfen soyulmamış olayım. Lütfen soyulmamış olayım artık. Lütfen. Evet, soyuldum mu bakmam lazım hemen. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop, tamamdır. Nereye bakayım?
Uf, soyuldum, yine soyuldum. Ulan bu sefer Selami abinin sözünü dinleyeceğim ve eve Freddy alacağım. Ayıcık ne işe yarar dedim. Abi bana bu Freddy'leri ver. 1 liralık dandik Freddy'yi de ver. 1000 liralık Freddy'yi de ver abi. Ben sana şu kadar para veriyorum abi. Vallahi bütün paramı harcadım artık. Artık soyulacak bir şeyim kalmadı ama hırsızı yakalayıp geri paralarımı kazanabilirim.
Bence de en azından senden çaldığı paraları geri alırsın ve onu da tutuklatırsın. Hadi bakalım, Freddy'ler artık senindir.
Bakalım Freddy koruyabilecek mi? Hadi bakalım Freddy'ler, beni takip edin. Evet, artık bütün elmaslarım bitti arkadaşlar ama en azından adamın benden çaldığı elmasları geri alabilirim. En azından mantıklı düşünürsek böyle. Adam benim lazerlerimi bile çaldı ya. Adam benim lazerlerimi bile çaldı. Evet, siz kapıdan geçiyor musunuz? Evet, bunlar robot tabii ki de. Kapıdan geçmezler. Her neyse, kapıyı hemen kıralım bakalım. Tekrardan koyarız. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Bu tarafa gelin. Evet, içeri girin bakalım. Siz Freddy'ler bu hırsızı korkutacaksınız. Lan gelsenize, niye gelmiyorsunuz ha? Evet, sen dandik Freddy. Burada duracaksın. Merdivende duracaksın ve sen de gel bakalım, gel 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 gel. Şöyle hop, tamamdır. Hatta dur, dandik kapıda dursun. Sen içeri gel, tamam mı? Evet, sen niye içeri girmiyorsun ya? Gel lan sen de içeri. Ha, seni anca itikleyecek miyiz böyle? Tamamdır, şöyle. Hadi bakalım, seni itelim bakalım. Evet, yerleri alacaklar arkadaşlar bugün. Çok heyecanlı olacak, çok heyecanlı. Evet, havada gece oldu arkadaşlar. Dandik Freddy, yani kukla olan Freddy'yi bu tarafa koydum. Evet, bunu görüyorsunuz bu tarafta ve bu da bu tarafta. Bunu da durdurdum bakayım. Evet, asıl bundan korkacağını düşünüyorum. Hadi bakalım, gel de bu sefer de soy bakayım. 1 dolarlık Freddy ve 1000 dolarlık Freddy aldım. Benim de artık uyuma zamanım geldi. Hadi bakalım şöyle uyuyalım bakalım. Oh.
Her neyse. Evet, gidelim de bu enayinin evini soyalım bakalım. Bu adamın da paraları bitmiş olması lazım. Yok yok, biraz daha parası vardı. Eğlenmenin. Lan bu ne oğlum? Bir dakika bir dakika bir dakika. O ne lan? Bir dakika, orada biri var. Kapıda biri var. Lan. <laughs> Beni korkutmak için kapıya kukla koymuş. Ulan var ya, ben bundan korkar mıyım? Lazer koydun, kamera koydun, hepsini aldım. Evet, bu kuklayı da alabilirim aslında. Kuklaya bakayım be. Evet, hareket etmeyen bir kukla lan bu. Hareket etmiyor bile. <laughs> Her neyse her neyse. Bunlar beni korkutamaz. Ulan var ya, bu adama da çok acıyorum ya. Kukla mukla koymuş. Evet, şöyle bir gidelim bakalım. Bir de Freddy'ye Mreddy'ye benziyor. Lan anne anne.
Çabuk elindeki bütün paraları buraya bırak, yoksa seni gebertirim. Anlıyor musun ulan, anlıyor musun? Çabuk elindeki bütün paraları buraya bırak, yoksa seni geberteceğim.
Tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Şöyle bütün paralarımı bırakıyorum.
Al, al, bütün paralarım senindir. Tamam mı? Al, kazmamı da al. Kazmamı da. Hadi bakalım, ben gidiyorum abi.
Bir daha buraya gelirsen senin kafanı kopartırım. Bas git lan şimdi.
Tamam abi, tamam tamam tamam, özür dilerim. Allah, şöyle bir gideyim bakayım. Oğlum bu Freddy de canlıymış. Lan oğlum bu da kukla değilmiş, bu da canlıymış. Allah. Bir daha yapmayacağım, bir daha soygun yapmayacağım. Allah. Lan ya, lan hemen şöyle gideyim bakayım.
Of, kesin yine soyuldum yine. Yapacak bir şey yok ama. Ah, şöyle bir kalkalım bakalım.
Artık param da yoktu zaten ama televizyonu almıştır herhalde. İnelim bakalım şöyle be. Bakalım be. Lan bir dakika. Bu para ne lan? Bu para ne? Bir dakika. Oha Freddy, bu para ne?
Efendim, hırsız bir daha sizi soymayacakmış. Bizden korktu ve artık size paraları geri getirdi. Onu tehdit ettim. Diğer çaldığı paraları da getirmezse onu öldüreceğimi söyledim.
Lan aslansın sen, aslansın ya, yerim lan seni. Evet arkadaşlar, evet herkes şu anda yorumlara Freddy yazmasını istiyorum. Herkesin şu anda işi gücü bırakıp yorumlara Freddy yazmasını istiyorum. Çok sevindim arkadaşlar. Evet, bütün elmaslarımı geri aldım ve artık hırsızlar da giremeyecek. Ulan keşke Selami abinin sözünü ilk başta dinleseydim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane videomuz var. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşmek üzere.